Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Bugünkü videoda hafta sonu bir programa katıldım Amsterdam'da. Ee, davet edildim, oraya gittim. Ee, izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Ee, ondan öncesi e, biliyorsunuz Osta e, bir kardeşimiz, altı yaşındaki bir e, kardeşimiz vefat etti. Göle düşmüş orada maalesef. E, Allah rahmet eylesin. E, ailesine başsağlığı diliyorum. Ee, çok çok üzücü bir olay. Burada yeni bir hayat için, çocuklarını büyütmek için geliyorlar ama e, inşallah öbür tarafta çocuklarıyla birlikte olurlar. İnşallah çocukları onlara şefaat eder diyeyim. Ee, evet, hafta sonu hafta sonu katıldığım etkinlik Salmon platformlarının bir etkinliğiydi. Ee, Salmon platformları burada işte sosyal medyada e, tek etkinlik e, açan, işte Lotus Media vardı, tiyatro ile uğraşan, işte Sound of Change vardı. İşte onlar da müzik yapıyorlar, müzikle insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. Farklı farklı işte kurumlar aynı çatı altında hani bir sunum yaptılar. Biz ne yapıyoruz, neleri başardık? Hani özellikle işte sosyal medya çevresinde bu işler nasıl gidiyor? Hani tweet atmanın gerçekten bir etkisi var mı yok mu? Çünkü bu özellikle burada hep tartışılan bir durum olduğu için bununla ilgili paylaşımlar yaptılar. Bununla ilgili sunumlar yaptılar. İki tane de konuşmacıları vardı, dinledik. Bunları önemli buluyorum. Çünkü sizin ne yaptığınız kadar yaptığınızı göstermeniz de bence özellikle bu devirde çok önemli. Çünkü siz bir şey yapıyorsunuz ama karşınızdaki insanlar ya da belki de işte birlikte yürü, yolda yürüdüğünüz insanlar aslında bir şey yapılmıyor gibi hissediyor. Ee, ve bir noktada hani bir beklentiye giriyorlar, bir sisteme giriyorlar. Ee, yeterince bir şeyler yapılmıyor gibi. Yeterince bir şeyler yine yapılmıyor olabilir ama yapılanları en azından güzel anlatmak lazım ki bu birazcık daha o fitneyi hani engellemek için, insanları birbirine biraz düşmanlık, biraz kıskançlık beslemesini önlemek için önemli. O yüzden bu sunumları önemli buldum. Daha önce böyle bir program yapılmış mıydı bilmiyorum. Ben ilk defa katıldım. Ee, işte ben de işte bazı tweet çevirileri falan yaptığım için beni de davet ettiler. Normalde herkese açık bir etkinlik değildi oradaki koltuk sayısından ötürü. Ama gidip görmüş oldum. Ee, iki tane de hikaye e, dinledim. Bir tanesi Ceyda Nur Eroğlu'ydu. Diğeri de Hacer Koç'tu. Ceyda Nur Eroğlu işte orada kendi hikayesini anlattığı için onların isimlerini veriyorum. Onlar farklı platformlarda da bunları çokça sıkça dile getirdiler zaten. Çokça da paylaşıldı.
Ee, Ceyda Nur Eroğlu işte hapse girdiği zaman, e, tutuklandığı zaman önce Edirne'ye, şey, Yunanistan'a geçmeye çalışıyor. Oradan pushback itiliyor. Ondan sonra jandarma onu, askerleri alıyor, tutukluyorlar. Edirne cezaevine gönderiliyor ve sekiz aylık hamile. Ve işte orada e, doğuruyor, işte hapishaneden hastaneye alıyorlar, jandarma var e, kapısında falan. E, ve bu süre içerisinde işte tweet kampanyasıyla hani bir hamile daha e, cezaevinde, bir bebek daha e, işte hapishanede büyümesin diyerek insanlar tweetler atıyorlar ve en sonunda Ceyda Nur Eroğlu serbest bırakılıyor. Çok şükür ki tekrar denemişler. Çünkü Ceyda Nur Eroğlu'nun yine e, cezası onanmış, öyle ya da böyle çıkması gerekiyordu. Tekrar denemişler ve çok şükür gelmişler Hollanda'ya. Hacer Koç da işte ilk defa çıplak arama mevzusunu gündeme getiren e, kadın olmuş. E, bunun öncesinde de tabii çok yaşayanlar vardı ama bu kadar dile getirilen bir mesele değildi. Hacer Koç bunu dile getirdikten sonra insanlar tek tek söylemeye başladı. Ve Türkiye'nin bir çıplak arama gerçeği olduğu e, ortaya çıkmış oldu. İkisinin de vurgusu, ya biz oradaki insanları e, unutmayalım. Sosyal medya önemli. E, işte tweet atmak, bir beğeni atmak, bir retweet atmak e, insanlar için çok anlamlı. Çünkü özellikle orada Ceyda Hanım'ın hani vurguladığı bir şey var. Biz, ben orada işte içerideyim, doğurmak üzereyim ama ben, benden haberleri var mı bilmiyorum. Hani benim yaşadığım şeylerden haberleri var mı bilmiyorum. Ben, eşim benim için uğraşıyordu ama belki de hani bir şey yapamıyordur e, gibi duygulara çok katı, kapıldım diyor ve insanlar hakikaten diyor e, destek bekliyor. Yani insanlar evet mağduriyet yaşıyor ama e, bizim sesimizi de bir şekilde duyurmaya çalışan insanlar var diye bekliyor diye söyledi. Şimdi bu bakış açısı açıkçası belki benim hani e, bildiğim bir şeydi ama orada hani birinci ağızdan duymak bunları birazcık beni etkiledi ve bazı noktalarda fikirlerimi değiştirdi açıkçası. Yani hangi noktada fikirlerimi değiştirdi? Önce şu noktada fikirlerimi değiştirdi. Ben e, bunun yanlış bir yöntem olduğunu düşünüyordum. Mesela Ceyda Nur Eroğlu ile ilgili bir tweet kampanyası yapmanın sürdürülebilir olmadığını düşünüyordum. Çünkü yani tamam Ceyda Nur Eroğlu çıktı. Onun bebeği de çıktı. Ama başka bir anne girdi. İşte Sena Bebek vardı daha dün. Ondan önce e, işte Züleyha on iki yaşında bir kızımız vardı. Yani bunların hepsi için tek tek tagler açıyoruz ama kurtuluş tamam bireysel bireysel oluyor. Ama baktığınız zaman içeride hala işte abiler var, ablalar var, bekar insanlar var, belki çocuğu da olmayanlar var. Durumu bu kadar trajik olmayan, daha kolay savunulamayacak olan insanlar var ve bunlara hiç sıra gelmiyor diyordum. Ama şunu fark ettim. Bir, yani bu insanlara sahip çıkmak diğerlerini de etkiliyor. Yani mesela işte hapishanede bir koğuş arkadaşı hamile ve o bir şekilde işte tweetlerle neyse salındığı zaman diğer insanlar da onun adına seviniyor ve içlerinden birisinin en azından durumunun duyurulduğu hissine kapılıyorlar. Bu kendi içinde dayanışma açısından önemli. Her ne kadar bu herkesin kurtulmasına vesile olmuyorsa bile. Ya ikincisi de e, sonuçta bunlar da bireysel kazanımlar. Hani içeride hem o diğer insanlar için pozitif bir etki hem de mesela işte Ceyda Hanım çıkmış hapishaneden. Bunlar olumlu şeyler. Ama o etkinlik boyunca yapılan bir tane de vurgu vardı. O da benim çok dikkatimi çekti. Yani hani yurt dışındakiler acaba bizi unutuyor mu? İşte orada e, Ceyda Hanım'ın eşi de çıktı konuştu. Hani biz birazcık hani hayal kırıklığına uğradık dedi buraya geldiğimiz zaman. İşte insanların aslında o kadar da önemsemediğini, gündemlerinin değişmiş olduğunu gördük. E, Ceyda Hanım da dedi ya lütfen dedi, evet aileleriniz var Türkiye'de, korkularınızı anlıyorum. E, ama dedi hani bir tweet atalım, bir beğeni yapalım. Bunlar gerçekten çok anlamlı dedi. Ve ben şunu, ya bu çok tekrarlandı o oradaki platformda ve şunu fark ettim. Bir sistem var. Bir sistem var. Özellikle Türkiye'den yeni gelmiş bir aile için bunu söyleyebilirim. Türkiye'dekilerin yurt dışındakilere e, hani böyle bir ayrım bazen insanlar işte fitne çıkarma, işte biz yurt dışındakiler yurt içindekiler değiliz. Ama böyle artık bir demografik, sosyolojik bir ayrım oluşmaya başladı. Benim burada yaşadığım gerçekle Türkiye'deki insanların yaşadığı gerçek aynı gerçeklik değil. Ee, evet biz oradaki kardeşlerimiz için üzülüyoruz. Ama bizim dertlerimiz, bizim bize dert. Hani çok büyük şeyler değil ama burada da hani dert, ama o insanlara da hani bir şekilde faydalı olmak istiyorsun. Ama bunu da kendini üzmeden yapmak istiyorsun. Ee, ve onlarla tam aynı pozisyonda değilsin. Sonuçta evet senin belki akrabaların olabilir hala Türkiye'de acı çeken. Senin belki hala ailen olabilir. Senin belki hala arkadaşların olabilir. Ama burada olmak Türkiye'de olmaktan farklı. Aynı değil. Yani biz aynı duyguları paylaşıyor değiliz. Bunu kesinlikle kabul etmek gerekiyor. Ee, ve bu ayrımın üzerine şu, şöyle düşünceler bence e, hani birazcık yavaş yavaş geliyor. O zaman hani Türkiye'dekilerin sorununun çözümü ne ve bu sorunun çözüme yurt dışındakiler nasıl fayda sağlayabilir? O programda sunulan çözüm şuydu. Yani böyle Twitter kampanyaları var. Twitter kampanyalarını en azından destek olarak dayanışma gösterebiliriz. Ya ben Twitter'da kendim de bu işte tek çalışmalarından bir tanesinde bir hesapla bir tartışmaya girmiştim. Hani tartışma, tartışma olması önemli değil ama hani bağlamı biraz anlatmak istiyorum. Onlar diyorlar ki işte, işte bir tane tweet paylaşmış. Oradaki adam ya siz bebeklerin mi dışarı çıkmasını istiyorsunuz yoksa annenin mi dışarı çıkmasını istiyorsunuz demiş. O da demiş ki ya bunlara ne anlatabilirsin ki falan diye hani dalga geçen bir paylaşım yapmış. Ben de dedim ki hani evet dalga geçiyoruz ama bizim yaptığımız savunu sürekli bebeklere yönelik olduğu için o insanların aslında nasıl insanlar olduğunu biz anlatmak için uğraşmadığımız için yani bu insanlar öğretmen mi, neden içeri girdiler, işte hakikaten hizmetle bir bağlantıları var mıydı, yok muydu?
Buraları biz boşluk bıraktığımız, sadece bebeğe ışığı tuttuğumuz için karşındaki adam da diyor ya siz bebeği öne sürüyorsunuz ama aslında anneyi çıkarmaya çalışıyorsunuz. Evet, bu hani kötü bir argüman. Tabii ki hani bebeği çıkardıktan sonra annenin e, anneye ihtiyacı var o bebeğin. Birlikte çıkmaları gerekiyor. Bunu anlıyorum. Ama karşıdan böyle bir tepki gelmesini de anlıyorum. Çünkü sen savununu çok fazla hastalara, bebeklere indirgemişsin. Şimdi bu normalde dediğim gibi benim savunduğum, bunu yapalım dediğim bir mücadele yöntemi değil ama şunu fark ettim. Oradaki katıldığım etkinlikten sonra. Ya Türkiye'deki insanlar için bunun dışına çıkmak çok zor. Bunu zaten biliyordum. Ama e, şu birazcık tescillenmiş oldu. Ben birazcık daha neyi savunuyorum işte bu kanalda da yapmaya çalıştığım şey diyorum. İşte e, hizmeti, Gülen hareketini meşru bir zemine oturtmak. Çünkü bu meşru bir zemine oturursa ancak e, siz bütün kazanımlarınızı işte var olabilirsiniz toplumda, bir kazanımlar elde edebilirsiniz. Kazandığınız kazanımlar anlamlı olur. Yoksa sen işe dönersin ama sen FETÖ mağduru olursun. Yani sen orada e, hani insanların sana acıdığı bir insan olursun ve sen orada çıkıp hani kendini ifade de edemezsin. İşte ben pişman değilim diyemezsin. Çünkü bu sana lütfedilmiş olur. Şimdi bunu böyle düşündüğü, düşünüyordum ama bunu şu, şu sonuca biraz vardım. Ya Türkiye'deki insanlar kesinlikle böyle bir beklenti içinde değil. Türkiye'deki insanların beklentisi hizmet hareketini meşru bir zemine oturtalım değil. Bu da çok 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 anlaşılabilir bir şey. Çünkü oradaki insanlar kendi derdiyle meşguller. Oradaki insanlar kendi dertlerine üzülüyorlar. Kendileri bir yaşam mücadelesi veriyorlar ve bu noktada yani hizmet hareketi onların çok da umurlarında değil ve buna kesinlikle yani kızmıyorum. Buna kesinlikle kızılacak bir şey değil. Bu, bunu savunmak zorunda da değil insanlar. Ama şunu gör, görmek gerekiyor biraz. Hani senin kurtuluşun eğer sana bir sosyal grup olarak sen adlandırılıyorsa ve sana o kimlik üzerinden bir eziyet çektiriliyorsa bunun kurtuluşu ancak sen bu kimlikle bir mücadele verdiğin zaman olur. Ama Türkiye'de anladığım kadarıyla o programın akışında işte Twitter çalışmalarına baktığımız zaman her ne kadar benim söylediğim şey hani insanların kabul etmediği bir şey olsa da bunun pratiğe yansımasına baktığımız zaman insanlar böyle bir şeyin altına girmek istemiyor. Böyle bir şeyin altına girmek istememesinin de farklı farklı nedenleri var. Bunlardan bir tanesi kendilerini inkrimine etmek istemiyorlar. Kendilerini suçlu durumuna dönüş-, düşürmek istemiyorlar. Ama ikincisi yani buna gerek de görmüyorlar bence. Yani insanlar böyle bir şey yapılsa buna destek vermezler büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey de yerleşmeye başlamış. İşte Türkiye'nin havası, suyu, atmosferi ve oranın olma psikolojisiyle insanlar ya aslında biraz terk edilmiş hissediyorlar ve bir sitem var. Alınganlık var. Böyle sitem duydukları insanlar için de tutup biz aynı insanlarız. İşte bakın Hollanda'da insanlar bu harekette işte evler kuruyorlar, dernekler kuruyorlar. Burada neden olmasını anlatmak istemiyorlar.
Mesela işte Melek Çetinkaya geldi. Ya Melek Çetinkaya'nın her söylediği yanlış anlaşılır oldu. Ee, işte arkadaşlar hani mücadeleyi bırakmayalım falan dedi. Birisi demiş ki, yani birisi değil bayağı bir ama siz oraya gittiniz falan. Ya da işte, e, işte e, askeri öğrencilerin bir duruşması vardı. Bir kısmı serbest bırakıldı. Onunla ilgili bir şey söylenmiş. Ya senin çocuğun zaten beraat aldı. Senin bu, bu kadar kutlamaya gerek yok. Ve bunları yazanlar da troll hesaplar falan değil. Ya benim de takip ettiğim işte günlük işte o tek çalışmalarına katılan belki hesaplar. Ve şunu fark ettim. Yani burada bir şey söylediğin zaman çok fazla oradaki insanlara dokunmuyor. Oradaki insanlar, yurt içindeki insanların psikolojisi farklı. Ve oradaki psikolojiyle e, sağlıklı bir mücadele vermek pek mümkün değil. Bakın en fazla e, en son K H K'lı platformların başkanı var biliyorsunuz. İşte K H K'lı platformlar var. Münir Korkmaz. Babala T V'de Ali Babacan'ın olduğu programa çıkmıştı. Orada soru soracak. Orada kendi mağduriyetini anlatmak için şöyle bir şey söyledi. Bu arada Münir Korkmaz ya öyle mütedeyyin falan bir insan olduğunu da zannetmiyorum. İşte bir aile falan fotoğrafı vardı diyeyim, anlayın. Ee, dedi ki kalktı çıktı. Ee, Sayın Babacan, sayın konuklar falan yaptı böyle ve dedi ki ben teröriste benziyor muyum? Arkadaşlar kendinizi Türkiye'deki bir insan için bu çok mantıklı bir savunu gibi gözükebilir. Hani e, bütün hayatını öğretmen, işte memur, e, polis geçirmiş bir insan için. Ama terörist neye benzer? Hani ne olacaktı? Peştemalini giymiş olsaydın sen hani elinde ne olacaktı? A K kırk yedi mi taşıyacaktın? Hani terörist neye benzer? Ben teröriste benziyor muyum? Aa, evet sakalın yok. Cübbeli değilsin. Yani böyle bu, bu tarz savunularla işte kendini acite ederek bir noktada ya işte bize de çok fazla geldiler. Hani tamam yüzde işte bizim içimizde on bin tane terörist olsun, iki milyon terörist nedir falan gibi bazı istatistiki bilgiler üzerinden ya bu kadar insan tutuklandı, hepsi mi suçluydu? Yani aslında temeli olmayan, işte benim çalıştığım gazetede en son işte bu e, Bülent Keneş'in e, İbrahim Kalın üzerine söylediği. İşte ben benim çalıştığım gazetede sen de çalışıyordun, ben işte cemaatçi oldum, sen şey oldun, mitçi oldun, nasıl oldu bu? Nasıl olduğunu bilmiyor musun ya? Uf. Yani arada hiç mi bir şey olmadı? Hani aradaki süreçlerde sen nasıl pozisyon aldın, işte Taha Akyollar nasıl pozisyon aldı? Bülent Ke- şey e, İbrahim Kalın nerede durdu? Ama geliyor e, işin ucu sonunda diyor ki ya işte of biz de e, çok masumuz, işte bankaya para yatırmaktan terörist mi olur? Bankaya para yatırdığın için adam sen teröristsin demiyor ki, bankaya para yatırdığın için sen Gülen hareketindensin diyor. Sen bankaya para yatırmak teröristlik değildir diyorsun. Halbuki senin <laughs> söylemen gereken şey Gülen hareketi mensubu olmak terörist değildir. Çünkü adam yanlış bir yerden geliyor ama doğru bir sonuca veriliyor. Sen evet bankaya para yatırdığın için terörist olmazsın ama bankaya para yatırdığın için Gülen hareketi mensubu olabilirsin.
Ama burada senin üstüne gittiğin şey delil olarak sunduğu şey. Halbuki senin bu gerçeğinle uyuşmuyor. Ya da gerçeğinle uyuşuyor. Bakın bu iki, birinci tarafı, ikinci tarafında da şöyle bir komik tarafı var. Bundan bahsetmiştim. Birazcık biz kendimizi tanımlayalım. iki bin yirmi üç yılında Gülen Hareketi ne ne değil diye. Yani cemaatten olmanın e, sınırları o kadar geniş ki. Mesela atıyorum ben Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, bir kitabını aldım okudum ki okudum. Tamamını okumadım ama okudum. Ve baktım fikirleri fena değil. Ve Cübbeli Ahmet Hoca'nın da medyaya çıkması beni rahatsız etmiyor.